Merhaba, 24 saat arkamızda gördüğünüz çadırda kalacağız. Bakalım nasıl bir challenge olacak. Bizim için de sürpriz olacak. İzleyelim, görelim.
Evet arkadaşlar, 24 saat şu gördüğünüz çadırda Devran'la birlikte, Onur'la birlikte tam 24 saat geçireceğiz. Çok heyecanlıyız. Peki Devran nerede diyeceksiniz? Arkadaşlar, Devran burada. Biraz denize girdi. Bakalım 24 saat bu çadırda nasıl geçireceğiz?
Eşyalarımızı çıkarttık. Şimdi arabadan yerleşmeye çalışıyoruz. Bakalım nasıl geçecek, biz de heyecanla bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, Devran'la Onur'un çadırını şöyle bir göstereyim size. Arkadaşlar, Devran ile Onur. Çadır nasıl?
Ben sana Sen bana kürek almadın.
Niye? Kürek almadın mı?
<laughs> Hem küreğimi kırdın hem almıyorsun.
Tamam, alırız.
Şimdi al.
Şimdi bir yerleşelim. Akşam olmazsa alırız, tamam mı?
Ama sen git, ben gelmeyeyim.
Niye?
Bana kırmızı kürek.
Kürek istiyor arkadaşlar benden.
Bana kırmızı kürek alacağım.
Şimdi o kürek derdinde.
Onlara da vermeyeyim.
Çadırı böyle gösterirken şurada arabayı da oraya koyduk. Şu alanda göstereyim arkadaşlar size. Burası çadır alanı. Marmaris'te bir yer.
Bir gideyim bir içecek alayım geleyim onlara buzdolabında.
Ha, içecek ne vardı çocuklara?
Ice tea almıştık.
Ice tea almış mıydık?
Evet.
Tamam, getir o zaman.
Getireyim de. İstersen ya da sen mi?
Abi
Ben mi alayım?
Sen al.
Al da gel. Al ya, orada bir şey yok. Orada dolap var arkadaşlar bizim. Oradan dolaptan al gel.
Niye bana?
Niye bu sehpaya dokunuyorsun böyle? Kalsın.
Çok uzak orası.
Bak sizin için şöyle bir şey yaptım. Bakın. Nasıl? Güzel mi böyle? Tamam, şimdi içecekler gelsin. Yemekleri de bitirelim. Sonra biraz dinlenirsin çadırda, tamam mı?
Denizde izleriz sonra.
Tamam. Arkadaşlar yerleştik şimdi. Anne su içiyor. Masamızı da ayarladık. Şöyle göstereyim burayı. Devran Onur nerede? Devran Onur burada.
Hayır, baba. Baba ben ne buldum?
Kocaman taş mı buldun? Wow.
Denizden.
At denize.
Denize.
1, 2, 3. Wow. Bak taş almaya gidiyor. Efendim. Devran da orada ileride arkadaşlar. 24 saat çadırdayız. Tamam da şimdi oturuyoruz arkadaşlar. Onur'la Devran denizden hala çıkmadı. Bakın şunu da göstermek istedim. Hava yavaş yavaş akşam olmaya başladı. Şu küçük tekneler var ya, buraya doğru gelmeye başladı. Herhalde onların burada yeri var.
Ya şurada da bir davul zurna sesi duydum sanki. Akşam müzik mi var? Pek uyuyamayacağız gibi geliyor. Olsun, çadırdayız. Şurada çekiç var, rüzgar olmasın diye koydum arkadaşlar. Uçmasın şu. Ne yapacağız? Evet.
Yapacak bir şey yok. Challenge'e devam edeceğiz.
Challenge'a devam edeceğiz.
<laughs> Çadır challenge'imize devam edeceğiz.
Aklında bir şey var mı? Ne yapacağız akşama? Devran Onur'la nasıl zaman geçireceğiz?
Valla ben keyfim yerinde şöyle gün batımında oturuyorum. Baksana güneşi ne güzel doğuyor. Akşam güneşi güzele doğar.
Gerçi çok güzel arkadaşlar ya.
Şu an için gün bir için keyifli yani.
Çocuklar gün bir için keyifli, 24 saatte çadırda geçireceğiz ya. Devran'la Onur denizden de çıkmıyor. Hava da çok güzel. Gayet güzel. Akşam çadırda nasıl geçireceğiz ben onu düşünüyorum. İlk defa çadırda kalacağız.
Biraz sıcak olabilir diye düşünüyorum ama galiba çadırın.
Sıcak mı? Bence olmaz. Esme eser bence. Gerçekten eser. İçini göstermedim. Birazdan içini de göstereceğim. Arkadaşlar.
Evet, bakalım çadırın içinde neler oluyor. Açar mısınız çadırı? Geliyorum.
Ne yanı var.
Hadi açın Devran, Onur, çadırı açın bakalım. Anne de gelsin. Devran çadırı açtı. Ben de geleceğim. Dur bakalım çadırın içinde ne var, çok merak ediyorum. <gasps> Bakın çadırımıza. Dur gireyim içeri. Şöyle bir rahat bir şekilde.
Işık
Oh. Bakın tavan böyle üçgen şekilde bir çadırımız var. Çocuklar hazır mısınız?
dev gibi. Hazırız.
Çadırın içinde kalmaya bu gece. Ben biraz heyecanlıyım. İlk gecesi ya bir gün. Bakalım nasıl geçecek ilk çadır gecemiz.
Camlar da var.
Evet, camlarımız da var. Buradan böyle hava girer. İçeri boğulmayız. Çadırımızda neler var Onur? Göster bakayım. Mikrop her zaman zaten bizimle birlikte.
Baba.
Başka nelerimiz var? Burada peluşlarımız var. Yastık getirdik.
Babalarımız, babamız da var.
Evet, baba da gelecek. Tabii ki tabletleri de getirdik. Eğer canları sıkılırsa. Burada tablet izleyecekler. Çocuklar hadi şimdi akşam oluyor. Yavaş yavaş uyuyalım böyle. Ne yapmak lazım? Fermuarı kapatalım. İyi geceler.